360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından parçalı bulutlu bir İstanbul gününden herkese merhabalar. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarım Mithat abi ve Portakal'la birlikte bugün Kadıköy'e geldik. Böyle Boğa'dan Bahariye'ye doğru yarışmaya başlayacağız sevgili seyirciler. Hazırsanız buyursunlar, Maksat Yarışmak Olsun başlıyor. Yanımda bir hanımefendi var ve iki dünya tatlısı oğlu var, değil mi?
Evet.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
Bahar.
Bahar Hanım, iki Bahar yan yanayız sevgili seyirciler. Var mı dilek tutmak isteyen ortamızda diye bağırıyormuşum ben Kadıköy'de. Bunlar batıl inançlar tabii, işin eğlencesindeyiz. Ama ben de Bahar ismiyle çok sık karşılaşmıyorum, onu söyleyeyim.
Evet. Ben de.
Peki, küçük beyin adı nedir Bahar Hanım?
Metin Ali.
Efendim?
Metin Ali.
Metin Ali. Bir diğer en küçük beyin adı nedir?
Metehan.
Metehan. Heyecandan düşündü Bahar Hanım bir. Neydi en küçüğün adı?
<laughs> Çok heyecanlıyım, evet.
Metehan diye. Çok normal efendim. Bugün çocuklarla niçin Kadıköy'desiniz?
Okuldan eve gidiyoruz.
Okuldan aldınız.
Eve gidiyoruz.
Peki efendim. Eve gidiyorsunuz.
Hı hı.
Okulların açıldığına sevinen velilerden misiniz?
Evet.
Evde azgınlık <laughs> fazlaca oluyordu sanırım.
Aynen. Aynen.
Peki efendim. İlk sorum geliyor size. Çocuklar arkadaşlarına küserken el parmaklarından hangi ikisini kullandıkları bir işaret yaparlardı?
Şu parmakla.
Hangi o parmakların adı ne?
Baş parmak.
O baş parmak değil, şu baş parmak.
Baş parmak.
Bu neydi?
İşaret.
İşaretle öbürü?
Orta parmak.
Evet, şöyle yapıyoruz. Küstüm sana diyoruz, böyle geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Küs işareti yap be. Nasıl küsüyorsun arkadaşlarınla? Böyle hala bu geçerli bir terminoloji <laughs> sevgili seyirciler. Yıllar geçiyor.
Aynen.
Küslük işareti değişmiyor ama sizin böyle küstüğünüz arkadaşlarınız oluyor muydu ilkokuldayken küçük şeyler alınıp kırılıp?
Aynen. Yok. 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 Kimseyle kolay kolay küsmem.
Peki ne güzel efendim. Güzel bir yapınız var o halde diyelim.
Evet. Aynen. Sadece çok heyecanlıyım. Ben normalde eşimin yanında da çok heyecanlıyım.
Allah Allah, genel olarak heyecanlı bir insansınız o zaman.
Evet. Heyecanlı ve utangaç.
Peki şimdi eşinize de sürpriz olacak yarışma.
Aynen.
Bakalım beyefendi de heyecanla izliyordur eminim ekran başında şimdi.
Evet.
Sarı ve mavi renk birleştiğinde hangi renk elde edilir?
Yeşil.
Yeşil doğru cevap gelsin, alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakalım sevgili seyirciler. Sizin en sevdiğiniz renk hangisi?
Mavi.
Mavi neden? Ne hissettiriyor mavi renk size?
Yani iki tane erkek çocuğum olduğu için genelde mavi rengi seviyorum.
Gözüm maviyi görüyor diyor hanımefendi.
Aynen. <laughs> Aynen.
Peki mavi böyle özgürlük aynı zamanda.
Evet, özgürlük.
Gökyüzü, deniz, böyle bir sürü şeyi insana çağrıştırıyor.
Aynen. Aynen.
Son sorum da şu. Eskiden avantür olarak anılan film türü günümüzde hangi ismi almıştır? Film türleri neler?
Hiçbir fikrim yok.
Aklınıza ne geliyor film türü denince? Hangi türler var?
Yabancı.
Yerli yabancı dışında mesela romantik komedi diyoruz ya da diyoruz ki korku.
Yer. Korku.
Başka bu türleri türetelim. Avantür de onlardan bir tanesi çünkü.
Hiçbir fikrim yok vallahi.
Efendim?
Hiçbir fikrim yok.
Bu film türlerini anımsayabilir miyiz? Başka neler olabilir?
Fazla televizyon izlemediğim için çocuklarla.
Peki efendim, o zaman üzülerek doğru cevabı veriyorum. Macera olacaktı.
Macera.
Ben hanımefendiden daha önce cevap vermiş oldum. Beyefendi de kenardan genç bir arkadaşım var söylemiş oldu arada. Maksat yarışmaktı.
Aynen. Maksat yarışmak olsun.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler. Beyefendi sakin bir şekilde yandan bir yarışmaya baktı.
Evet.
Bir dinlediniz.
Tabii.
Sonra mı karar verdiniz yarışmaya?
Yo, ben önce merak ettim ne olduğuna baktım. Yarışma var. Ben de gireyim dedim.
İyi yaptınız efendim.
Tabii.
Genel kültürünüz iyi midir?
Genel kültürüm iyi mi derken ben öyle üniversite falan bitirmedim yani. İyidir.
Hayat okulundan mezunuz diyelim.
Hayat okulu öyle diyor.
Peki isim nedir?
Zeki.
Zeki Bey, bugün hangi sebepten Kadıköy'e geldiniz?
Bugün hangi sebep? Ben Kadıköy'ü çok seviyorum. Ben buraya sürekli geliyorum boş kaldığım zaman.
Hava almaya geldik o zaman bugün de şöyle bir Kadıköy havası.
Hava almaya.
Nerede?
Bulunduğum muhit aynı yüzleri görmekten bakıyorum. Burada değişik yüzler görüyorum. Kalabalık. Seviyorum ben Kadıköy'ü.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Tuzla'da ikamet ediyorum.
Tuzla'dan geldiniz. Arada da var mesafe çünkü.
Var, devamlı var.
Peki efendim, bir değişiklik olsun diye size de.
Tram var, otobüs. Tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş.
Yollarımız da kesişti. İlk sorum şu Zeki Bey. Arabamızı gıcır gıcır ettiysek ne yapmış olabiliriz?
Anlayamadım soruyu.
Arabamızı gıcır gıcır ettiysek ne yapmış olabiliriz?
Temizlemiş oluruz.
Temizlik doğru cevap sevgili seyirciler. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Böyle temizliğe özen gösteren beyefendilerden misiniz?
Teşekkür ederim.
Efendim?
Öyleyim.
Öyleyim diyor. Belli giyinişinizden de beyefendi bir hava almaya çıkmış aslına bakarsanız.
Evet.
Gömleği, ceketi, vallahi şahane.
Teşekkür ederim.
Böyle ne güzel değil mi? Peki Zeki Beyciğim, aslen nerelisiniz?
Ben Karadenizliyim.
Neresinden?
Ordu Fatsa.
Oo, Ordu'ya selamlar, Karadeniz'e selamlar.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ordulular nasıl insanlardır?
Ordular çok iyi insanlardır. Yani inat Karadeniz'de genelde vardır da bizde çok fazla yoktur.
İnat var mı biraz?
Biz biraz daha uysalızdır. Giresun ve Ordu biraz uysaldır. Az öteye vardığınız zaman Rize, Trabzon orada biraz işler değişiyor yani.
Rize.
Aslında biz Karadeniz'in şeyiz, medeni şey çocuklarıyız.
Orada işler değişiyor biraz. <laughs> Uslu, sakin.
Uslu sakin çocuklarıyız, evet.
Peki efendim, Karadeniz'de komple olduğu gibi seviyoruz valla. İyi ki var Karadenizlilerde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerek asabiyetleri, gerek inatları, gerek fıkraları, gerek de çalışmaları.
Çalışmaları da var yani. Yani Karadeniz'de boşanma diye bir şey yoktur. Pek nadirdir yani. Evine, çoluk çocuğuna bakar yani. Karadeniz'de çocuğu çalışkandır.
Valla boşanma medeni kanunumuzda var efendim.
Evet yani şey yok, şey yok.
Ayrılabilir herkes eğer yolunda gitmeyen şeyler varsa ama Karadenizliler hakikaten çalışkan insanlar.
Evet. Evet, evet.
Sabahın köründe kalkıyorlar, gün doğmadan 4'te 5'te gidiyorlar, öyle çay topluyorlar.
Aynen. Babam gökyüzünde yıldız varken kalkardı yani.
Hakikaten gökyüzünde yıldız varken kalkar onlar diyor beyefendi.
Sabah kahvaltısı bahçede yapardı.
Vallahi mis gibi. İkinci sorum şu.
Buyurun.
Aydın ili hangi bölgemizdedir? Aydın ili.
Ege.
Ege bölgesi doğru cevap efendim. İkinci soruyu da hızla geride bırakıyoruz. Tatile gittiniz mi yazın? Yazın tatile gidebildiniz mi?
Yok, gidemedim.
Peki pandemiden dolayı mı?
Aynen öyle.
Memleketi mi özledik?
Gidemedim, memleketime de gidemedim. Yani pandemi çok yoğun oldu, gidemedim.
Peki inşallah önümüzdeki yaz gidersiniz bu kış ya da dikkatli bir şekilde memlekete de.
Gitmeyi düşünüyorum, bu kışın gitmeyi düşünüyorum.
Memleket hasreti çünkü dinmiyor insanın içinde.
<laughs> Evet.
Son sorum şu. Bir yarışta yarışanların varış anını belirleyen aygıta ne ad verilir?
Bir daha alabilir miyim?
Bir yarışta yarışanların varış anını belirleyen aygıta ne ad verilir?
Evet. Varış anı aygıtına kronometre,
Yok değil. Bir şey finish diyoruz. Ne finish diyoruz?
finish mi?
Bir şey finish diyoruz ona biz.
Bak onu bilemiyorum, onu bilemiyorum. Aygıta.
Bir şey finish onun adı. Bir kısmını söyledim ben yardımcı olmak adına size ama var mı herhangi bir anımsadığınız bir şey, yoksa doğru cevabı vermemi ister misiniz?
Fotoğraf makinesi.
Foto finish doğru cevap sevgili seyirciler.
Fotoğraf, doğru. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Geliyor alkışlar Zeki Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl geçti yarışma?
Güzel geçti. Evet.
Market çekim sizin oldu.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun siz de. Teşekkür ederim.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet efendim, bir beyefendi daha var yanımda. Kadıköy'de yarışmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. İsim nedir?
Anıl.
Anıl Bey, bugün ne yapmak için geldiniz Kadıköy'e?
Arkadaşım yanındayım. Bir stüdyo çalışmam var. Biraz dinleniyorum şu an.
Hı hı.
Yoğun bir kayıttan çıktım.
Kolaylıklar dilerim.
Arkadaşım yanında biraz kafa dinliyorum bugünlerde.
Müzisyen misiniz?
Evet, müzisyenim.
Çalıyor musunuz, söylüyor musunuz?
Çalıyorum, söylüyorum. 6 yaşından beri.
Şahane. Ne çalıyorsunuz, ne söylüyorsunuz?
Yani bateri, bas gitar, elektro gitar. 6 yaşından beri sürekli müziğin içerisindeyim.
Şahane. Ne tarz söylüyorsunuz?
Rock, grunge, pop rock o tarzlarda.
Süpersiniz. Peki hazır siz gerçi yoğun bir shift'in ardından çıktım dediniz ama bize de böyle bir şey mırıldanır mısınız?
Yani gitar olmadan biraz zor ama
Belki yarışmanın sonunda içinizden gelirse bir değerlendirmeyi alalım en azından.
Belki olursa
Peki Anıl Bey, ilk sorum geliyor. Valla müzik ruhun gıdasıdır diyoruz. Yarışmaya başlıyoruz. Müzikle ilgili sorularım oluyor ama şu an önümdeki karta bakıyorum. Maalesef şu an için size gelen sorularda en azından yok. İlk sorum şu. Genel olarak metal paraları anlatmak için hangi sözü kullanıyoruz? Ne deriz?
madeni para.
Öyle de diyoruz ama bir şey daha diyoruz. Çok kullanıyoruz. Bir şey param var mı diyoruz.
Bozuk.
Bozuk, doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Niye bozuk diyoruz acaba?
Yani belki madeni, evet.
Çok dolanmış. Madeni para da tamam okey ama daha çok biz bozuğu kullanıyoruz günlük hayatımızda. Peki efendim. İkinci sorum şu. Halk arasında anlaşmazlık nedeni ortadan kalktığında ne gitti kavga bitti denir?
Ortaklık bitti, kavga bitti.
Yok, bir şey gitti deriz. Özellikle kış aylarında yatarken kullandığımız bir şeydir bu bizim.
Hmm, kış aylarında kullandığımız.
Evet. İpucunu verdim sevgili seyirciler. Ekran başındaki izleyicilerime de sorayım. Bir şey gitti kavga bitti deriz.
Ortaklık.
Aa, değil, ortaklık değil. İşte kış aylarında kullandığımız bir şeyin adı o.
Ortaklık değil.
Daha çok yatarken kullandığımız bir şeyin adı.
Yas, yorgan.
Değil. Yorgan doğru cevap.
Yorgan.
Yastığın diğer arkası hep yastık yorgan diye kullanırız ya çünkü. Yorgan doğru cevaptı. Siz yorgan kullanmıyor musunuz yoksa?
<laughs> Yani pek kullanmıyorum.
Beyler daha ince yatıyorlar. Öyle yorgana falan sanki çok gereksinim duymuyorlar.
Ya tabii insandan insan değişiyor ama genelde evet.
Tabii ki ama genellikle biz hanımlar üşüyoruz biraz daha fazla. Peki son sorum da şu. Baltık Denizi hangi kıtadadır?
Baltık Denizi.
Baltık Denizi. Kıta rica ediyorum sizden. İki tane hakkımız olsun.
Asya kıtası değil.
Değil.
Atlantik kıtası.
Efendim?
Atlantik kıtası.
Yok. Değil.
Baltık Denizi. Hangi kıtadadır?
Mithat abi öyle ipucu veremeyeceğim bir yerden sordu ki.
<laughs> Baltık Denizi. Güney kıtası mı?
Ne?
Güney kıtası olması lazım. Güney kıtası değil.
Kıta adlarını bir böyle hatırlayalım mı? Kıtalar hangileriydi?
Kıtalar. Asya kıtası, Güney kıtası, Kuzey.
Eyvah eyvah. 5'ten geri sayıyorum. 5. 4. 3.
Brezilya kıtası değil.
2.
Hatırlayamadım.
1. Avrupa olacaktı doğru cevap.
Avrupa kıtası. Ah, ah.
Avrupa kıtasıydı. Kafalar karıştı birazcık.
Evet, biraz öyle oldu.
Olsun, maksat yarışmaktı. Valla eğer böyle bir kuple bir şey söylerseniz ben çok memnun olurum. Sesinizi gerçekten çok merak ettim. İzleyicilerim de eminim öyledir ama takdir sizin tabii ki. Teklif var, ısrar yok.
O zaman sevdiğim şarkı söyleyeyim Nirvana grubundan.
Buyurun lütfen.
Upon guns, bring the friend just found to lose into pretend she's a weapon. The sell be sure and now in dirty hurt. Hello, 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 hello. We're the last cell, it's a strangers. Here we are now, entertain us. If it's stupid, it gets dangerous. Here we are now, entertain us. I'm a lido, Alabama, I'm a skater, Malabido, yay!
Çok teşekkür ederiz. Benim de çok sevdiğim bir şarkıydı. Denk geldi. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, müzikle kalın.
Sağ olun.
Kimileri kazandı, kimileri kaybetti. Maksat her zaman olduğu gibi bugün de yarışmakta. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın.